Derviş bağrı taş gerek, derviş bağrı taş gerek, gözü dolu yaş gerek, gözü dolu yaş gerek. Koyundan yavaş gerek, koyundan yavaş gerek. Sen derviş olamazsın, sen hakkı bulamazsın. Ya Mevlam hu Mevlam, sabrını bize ver Mevlam. Ya Mevlam hu Mevlam, aşkın bize ver Mevlam. Dövene elsiz gerek, dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek, sövene dilsiz gerek. Derviş gönülsüz gerek, derviş gönülsüz gerek. Sen derviş olamazsın, sen hakkı bulamazsın. Ya Mevlam hu Mevlam, aşkını bize ver Mevlam. Ya Mevlam hu Mevlam, sabrını bize ver Mevlam. Doğruya varmayınca, doğruya varmayınca, mürşide ermeyince, mürşide ermeyince, hak nasip etmeyince, hak nasip etmeyince, sen derviş olamazsın, sen hakkı bulamazsın. Ya Mevlam hu Mevlam, aşkını bize ver Mevlam. Ya Mevlam hu Mevlam, sabrını bize ver Mevlam. Derviş Yunus gelimdi, derviş Yunus gelimdi, ummanlara salindi, ummanlara salindi. Ummana dalmayınca, ummana dalmayınca, sen derviş olamazsın, sen hakkı bulamazsın. Ya Mevlam hu Mevlam, sabrını bize ver Mevlam. Ya Mevlam hu Mevlam, aşkını bize ver Mevlam hu.